Aleni bir şekilde hırsızlıktır. Bakın, Temmuz ayında en düşük emekli maaşı on bin, en düşük memur emekli maaşı on dört bin yedi yüz kırk bir, en düşük memur maaşı otuz iki bin sekiz yüz seksen bir lira. Eğer TÜİK bugün madde fiyat ve ortalama fiyatlarını yayından kaldırmasaydı, ürünlerin aylık fiyatları ve fiyat artışları takip edebilecek ve tüm maaş artışlarını etkileyen enflasyon doğru ölçülebilecekti. Ve bugün altı aylık gerçek enflasyon yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç değil, yüzde kırk bir nokta altı olarak belirlenecekti. Peki bunun sonucunda ne olacaktı? En düşük emekli maaşını müjde diye on iki bin beş yüz lira duyuranlar on dört bin yüz altmış lira demek zorunda kalacaklardı. Yani TÜİK emeklinin cebinden bin altı yüz altmış lirayı çalmıştır. Dahası her ay yüz altmış altı adet ekmek, on yedi kilo tavuk eti, dört kilo kıyma, otuz dört kilo şeker ve yirmi altı litre süte el koymaktadır. Aslında bugün emeklinin, emekçinin aşına, parasına değil de yaşam hakkına göz koyan TÜİK'tir. En düşük emekli maaşı TÜİK cinsinden zamla on yedi bin beş yüz seksen altı lira oldu. Oysa TÜİK gerçek rakamları açıklasaydı yirmi bin sekiz yüz yetmiş üç lira olacaktı. Yine memur maaşlarından en düşük memur maaşı otuz dokuz bin iki yüz üç yüz lira değil, yedi bin üç yüz yirmi sekiz lira daha fazlayla kırk altı bin beş yüz otuz bir lira olacaktı. Oysa TÜİK Yönetim Kurulu ücretli enflasyonunu hesaplayacak bir kabiliyete sahip olmasına rağmen bu hesabı yapmayarak ülkemizde yaşayan tüm işçileri, tüm memurları ve emeklileri bile isteye zarara uğratmaktadır. Bugün karşınızda insanın cebinden resmi belgede sahtecilik yaparak para çalsanız, Türk Ceza Kanunu'ndaki karşılığı iki ile beş yıl arasında hapis cezasıdır. Yukarıda açıkladığımız nedenlerle TÜİK Yönetim Kurulu, T C K'nın iki yüz elli yedinci maddede yer alan görevin kötüye kullanılması suçunu işlemektedir. Bilgilerin eksik ve yanıltıcı şekilde sunulması, ekonomik verilerin şeffaf olmamasına neden olmaktadır.
TÜİK veri karartarak sadece resmi belgede sahtecilik yapmıyor, aynı zamanda eli milyonların cebine girdiği için hırsızlık da yapmaktadır. Adaletsizlik de tam da buradan kaynaklanıyor. Gelirde adaletsizlik var, vergide adaletsizlik var, ücretlerin bölüşümünde adaletsizlik var ama TÜİK'in yüzü bile kızarmıyor. Çünkü burası şahsım devleti. Şahsım isterse işleyen bir düzen var. Dolayısıyla şahsım iktidarı sebep, TÜİK araç, yoksulluksa sonuçtur. İşte bu sebeplerle TÜİK Başkanı başta olmak üzere bu verileri gizleyen, karartan, halkı yanıltan, enflasyonu yanlış hesaplayan, milyonlarca kişiyi mağdur eden kişiler hakkında gerekli soruşturmanın başlatılmasını ve kamu görevini kötüye kullanan, ihmal eden sorumlulardan tespit edilerek cezalandırılmasını Yüce Türk milleti adına talep ediyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Soru var mı? Varsa cevaplayabiliriz.